Ah. Zahmet oldu, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için bir zevkti hanımefendi. Emrinizdeyim.
Deli.
Konuşmam bitince haber ver, gelip alayım seni.
Sağ ol ya, gerek yok.
Ya ben zaten buralardayım. Özellikle senin için beklemeyeceğim yani.
Ha. İyi o zaman. Zaten çok uzun sürmez benim.
Kızım. Hoş geldiniz. Gelsene sen de Yosef.
Baba benim seninle konuşacaklarım var.
İyi sen geç içeri hemen üşüme, ben geliyorum. Delikanlı? Bakıyorum babana tıpış tıpış döndün.
Babama da bana da bir şans vermek istedim sadece. Hepsi bu.
Deniz'le babanın arası nasıl peki? Yani sen ne düşünüyorsun?
Bir şey düşündüğüm yok. Her şey gayet açık zaten. Seviyorlar birbirlerini.
Anlaşılan babana öfkenden eser kalmamış. Atıp tutuyordun yani.
Hata yapmışım. En azından bunu görebiliyorum. Biliyor musunuz? Şimdiye kadar tanık olduklarımla söyleyebilirim ki o, oğlu olmaktan gurur duyacağım biri.
Bu Deniz'le babanın ilişkilerine onay verdiğin anlamına mı geliyor? Yani annen umurunda değil, öyle mi?
Ben babamın ve annemin ne olursa olsun beraber olmalarını değil, İkisi de gerçekten mutlu olacaksa birlikte olmalarını istiyorum. Annem çok yakında burada olacak. Yaşayıp göreceğiz ne olacağını.
Kızım, ne iyi ettin de geldin. Gelsene oturalım. Seninle konuşacaklarım var. Geç kızım. Olanları biliyorsun. Ben Ozan'ı almak için velayet davası açtım.
Ben de bunu konuşacaktım seninle. Neden yaptın baba bunu? Ozan'ı hiç düşünmüyor musun? Çocuk ne hale gelir biliyor musun?
Ben onu da sizi de düşündüğüm için yaptım bunu. Başka çarem kalmadı ki kızım. Görmüyor musun? Annen her geçen gün biraz daha uzaklaşıyor benden. Yani belki aklı başına gelir annenin ve yeniden bir araya gelme ihtimalimiz olur.
Bunu yaparak annemi iyice soğuttun kendinden baba. Ya baba Mirat abiye karşı şansını iyice tükettin, farkında mısın?
Ece, sen de mi bana sırtını dönüyorsun Ece?
Ben sana asla sırtımı falan dönmüyorum. Ama lütfen bu davadan vazgeç baba. Ya bizi düşünüyorsan, Ozan'ı seviyorsan yapma.
Kızım, bebeğim, bir tanem anlamıyorsun. Ben Ozan'ın velayetini alınca annen de mecburen buraya gelecek. Gelmek zorunda kalacak, bak göreceksin. Başlarda çatışacağız biraz biliyorum. Ama zamanla her şey düzelecek.
Ya baba neden anlamıyorsun? Zorla olmaz bu işler. Annem artık seni sevmiyor. Bunu ben bile anladım. Sen de kabul et artık lütfen.
Vay be. O Mirat denen herif hepinizin gözünü boyadı ha. Senin bile.
Hayır, göz boyama falan yok. Onlar birbirlerine gerçekten aşıklar ve çok iyi anlaşıyorlar. Bunu söylemek içimi acıtıyor ama gerçek bu. Annemi kaybettin. Bizi de kaybetme baba. Lütfen vazgeç bu davadan baba. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.